Hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Rogue One'ın Türkçe altyazılı final fragmanı çıktı. Birlikte izleyelim. Üzerine zaten yorum yapacağız.
Jyn, whatever I do, I do it to protect you. So you understand?
I understand.
You want to get out of here?
Our rebellion is all that remains to push back the Empire. You think you might be able to help us?
When was the last time you were in contact with your father?
What is this?
It appears he is critical to the development of a super weapon.
If my father built this thing, we need to find him.
All right. How many do I need?
They are requesting a call sign.
It's, um... Rogue. Rogue One.
The power that we are dealing with here is immeasurable.
If the Empire has this kind of power, what chance do we have?
We have hope. Rebellions are built on hope. They've no idea we're coming.
Take hold of this moment. The force is strong. Make ten men feel like a hundred.
We'll take the next chance. And the next. You're rebels, aren't you?
Save the rebellion! Save the dream!
Şimdi merhaba diyebilirim artık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Star Wars günlüğünün en keyifli bölümlerinden birinde daha sizlerle birlikteyiz. Rogue One'ın az evvel izlediğiniz enfes final fragmanı yayınlandı. Bu ne demek oluyor? Bir kere filmi izlememize artık çok az kaldı. Şunun şurasında Ne kadar kaldı? İşte bir buçuk ay kadar bir şey kaldı. Aralığın on dördünde Türkiye'de de vizyona girecek. Bunun dışında benim söylemek istediklerim, çok heyecanlı bir fragman olmuş. Yani bu film ne kadar işte daha kötü olacak, çok iyi olmayacak, işte bir daha çekildi, yarım kaldı, düzeltildi falan derken her gelen fragman bir öncekinden daha güzel oluyor. Ben de bunu anlamadım. Rahmetli Cenk Koray'ın vay anasını sayın seyirciler dediği noktadayız aslında tam olarak da. Fragman son derece ilgi çekici olmuş. Star Wars evrenini, Star Wars dünyasını bana göre çok güzel tasvir eden bir film olacak gibi duruyor. Daha önce görmediğimiz gezegenler olacak. Daha önce görmediğimiz ve görmeyi arzuladığımız türden sahneler olacak gibi geliyor bana. Benim bir bakışta dikkatimi çeken birkaç şey oldu. Dilerseniz onları paylaşayım sizlerle. Hem bir fragman incelemesi yapmış olalım, hem de şöyle keyfimize keyif katalım. Fragmanın başlangıcında Galen Erso'yu görüyoruz. Yani Jyn Erso'nun, yani filmin ana kahramanının babası rolünde. Bunu daha önce size anlatmıştım. Londra'daki Celebration'da zaten kendi de ifade etmişti. Galaksinin iyiliği, güzelliği için bir şey icat eden önemli bir bilim adamı aslında Galen Erso. Kızına da diyor ki aslında her şeyi seni korumak için yaptım. Neyi icat etti, nasıl oldu bilmiyoruz ama o icat ettiği şeyin imparatorluğun ölüm yıldızını inşa etmesi noktasında çok önemli bir rol oynadığı ortada. Zaten abi Death Trooper'larla beraber Direktör Krennic gelip paketleyip götürüyor. Fragmanın hemen başında bunu görüyoruz zaten. Oradaki gezegen bilmediğimiz bir gezegen olsa gerek. Yeşillik, yani ilk defa şöyle düzgün çöl olmayan bir gezegene geldik Star Wars'ta. O tarafı güzel. O gezegende tarım yapıldığını varsayabiliriz. Çünkü bu Moisture Vaporators denilen bu e, nem buharlaştırıcılar vardı bahçede. Öyle düşünebiliriz. Zaten yeşil bir gezegen az evvel dediğim gibi. Bu tarafı çok güzel olmuş. Bakalım Galen Erso'yu ne tip bir amaçla kullanmak için imparatorluk alıp kendi bünyesine katmaya çalışıyor ya da katıyor. Tabii bu noktada Jyn Erso'nun küçüklüğünü görmek de güzel. Onu bir de sızdırılan bir video vardı. Orada da görmüştük. O Jyn Erso'nun küçüklük hali, yani benim hoşuma gidiyor. Bir karakterin, normal bir film kahramanının küçüklüğüne dönüp o küçülmüş halini görmek keyifli. Fragmanın devamında Jedha gezegenini görüyoruz. Jedha gezegeni Jedi'lar için önem arz eden bir gezegen ve yeni kanonda bu genişletilmiş evren silindi biliyorsunuz. Yeni Disney'in Star Wars evreninde sanırım bu Jedi müessesesinin yükselip gücün ortaya çıktığı gezegen olarak Jedha'yı temel alacaklar. Zaten Jedha gezegeni için yapılan tanımlamalarda gücün gerçek doğasının ilk olarak o kadim zamanlarda ortaya çıktığı gezegen olarak geçiyor. Bunun dışında Kyber kristallerinin de en yoğun bulunduğu gezegen. Bu kristaller ne için kullanılıyordu? Işın kılıçlarını yapmak için. Aynı zamanda İmparatorluğun Ölüm Yıldızı'nın o süper lazer silahının temel maddesini de oluşturan kristaller yine Kyber kristalleri.
Ee, bu noktada Jedha gezegeni için Jedi'ların haccı gibi kutsal bir alan, bir gezegen olduğunu söylemek mümkün. Bu sanırım Kyber kristallerinin çıktığı bir özel alan var. Özel bir şehir ya da kasaba diyebiliriz oraya. Ee, onun üzerine park etmiş bir yıldız destroyeri görüyoruz ki o görüntü beni çok etkiledi. Çünkü hep işte eski filmlerde hep uzayda gördüğümüz şeyler artık yavaş yavaş yere inmeye başladı. Episode yedide de Jakku'da düşmüş bir yıldız destroyerinin içinde bir kovalamaca sahnesi vardı, hatırlıyorsunuz. Bunlar bana keyif veren noktalar. O yıldız destroyerini öyle gelmiş şehrin üstüne park etmiş olarak görmek de benim bayağı hoşuma gitti. Galen Erso'nun kızı Jyn Erso orada bir hapiste, hücrede, belli ki imparatorluk kuvvetleri tarafından o hücreye alınmış ve asiler, bizim isyancılar gelip bir şekilde onu kurtarıyor. Buradan şunu anlıyoruz ki isyancılar, yani asiler, yani bizimkiler özetle, Jyn Erso'nun Galen Erso'nun kızı olduğunu biliyorlar. Galen Erso'nun da ölüm yıldızıyla ilişkili kilit bir rolde olduğunu biliyorlar ve bunu çözmek için özellikle kızını kendi bünyelerine katarak ondan bir nevi yardım istiyorlar ve onunla birlikte babasına ulaşmaya çalışıyorlar. Bu arada hücrede enteresan bir şey gözüme çarptı. Bir Quarren diye bir ırk vardır, böyle solungaçları, dokungaçları oynayan. Bu Battlefront oyununda falan da sık sık karşımıza çıkan, filmlerde de daha önce gördüğümüz. Bir tanesi orada hücrede ranzanın altında yatıyordu. O ilgimi çekti, böyle solungaçları oynuyordu. O da güzel bir detay olmuş. Belli ki Jedha gezegeninde farklı ırklara da rastlayacağız. Bu da bizi görsel olarak elbette ki doyuma ulaştıracak. Büyük ihtimalle yine Jedha gezegeninde dev bir heykel üzerinde uçan bir uzay gemisi görüyoruz. O heykel beni çok etkiledi. Zaten daha önce böyle Yüzüklerin Efendisi'nde ve onun gibi filmlerde de böyle karşıma çıkan dev heykellere bayılırdım. Aman bu ne güzel bir şey diye. Tabii işin içinde Star Wars olunca daha da etkileyici bir hale geliyor. O konuda da şunu söyleyebilirim. Daha önce Ruusan diye bir gezegen vardı. Bu Star Wars oyunlarını oynayanlar bilir. Çizgi romanlarda falan da geçiyor olsa gerek. Eski genişletilmiş evrende. Ruusan gezegeninde böyle devasa Jedi heykelleri vardı. Ve daha doğrusu Jedi Vadisi olarak anılan bir bölge vardı. O vadinin içinde böyle devasa heykeller vardı. Şimdi bu evren resetlenince, Disney'in Star Wars evrenine geçince belki de Jedi Vadisi'ni ya da ona benzer bir şeyi bu şekilde yansıtmak için bu heykellerden serpiştirdiler oraya. Ama tabii heykelin yıkılmış ve toprak altına gömülmüş olduğunu görüyoruz. Bu da neye işaret ediyor? Tabii ki acımasız imparatorluğun merhametsiz hareketlerine, ortalığı yıkıp döküp kırmasına. Bu arada isyancılar gayet güzel gözüküyor. Tam böyle benim hayal ettiğim gibi. Çünkü imparatorluğun en güçlü zamanlarında Rebel'lar, yani asiler ve bizim isyancılar Ee, son derece böyle işte kapı arkasında, gizli odalarda, evlerde, gizli üslerde saklanarak imparatorluğu püskürtmeye çalışıyorlar. Zaten orada da Mon Mothma'yı görüyoruz. Bu arada Mon Mothma için de bir parantez açmak lazım. Episode üçte de görmüştük o karakteri. Zaten aynı kişi oynuyor. Yani çok cool, böyle çok güzel bir hali var. Ee, ben merak ediyorum. Heyecanla daha çok diyalogları olacağı belli bu filmde. O Mon Mothma sahnelerini de son derece merak ediyorum. Genel olarak asiler gayet iyi tasvir edilmiş diye düşünüyorum. Onları bu şekilde görmek beni heyecanlandırıyor doğrusu. Bu arada Jyn Erso'nun fragmanda gördüğümüz ve film içinde de büyük ihtimalle geçecek olan bir lafı var. İsyan umut üzerine inşa edilmiştir zaten diye. Tam da bu noktada aslında güzel bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Nereye gönderme? Bu film tam A New Hope, Yeni Umut bölümünün, Star Wars A New Hope bölümünün öncesini anlatıyor. Bu filmin bittiği yerden aslında A New Hope başlayacak. Tam o aralığı Ölüm Yıldızı'nın planlarının kaçırılarak asilere geldiği ve Ölüm Yıldızı'nın sonrasında yok edildiği dönemi anlatıyor. O yüzden güzel bir gönderme olmuş. İsyanlar umut üzerine inşa edilir. Hemen devamında yeni bir umut. Bu arada fragmanda bol bol X-Wing görüyoruz. Bu orijinal o dönemin X-Wing'leri, işte sonradan modifiye olmamış, boyanmamış, edilmemiş. Benim en sevdiğim, tabii orijinlerine dönünce iş orada daha bir keyif alıyorsunuz. Benim en sevdiğim versiyonları X-Wing'lerin. Onları da keyifle izleyeceğiz ve belli ki bir dogfight, böyle hava savaşı falan da olacak. Hatta uzayda geçen bir savaş olacak. En azından bu fragmanda gördüğüm kısımları oldukça tatmin etti beni. Bu arada Mads Mikkelsen'i zaten ekstra severim. Bu Star Wars dünyasına onun da katılmasından çok memnunum. Bir Star Wars filminde onu görecek olmaktan. Ama bunun yanı sıra Donnie Yen ve Riz Ahmed'i de görmekten çok memnunum. Riz Ahmed çıkışta olan genç bir aktör ve bu fragmanda özellikle hani biraz daha konuşmasını duyduk, hareketlerini gördük. Bundan çok keyif aldım. Donnie Yen özel ilgi alanımda olan bir aktör. Bu filmdeki rolüyle de bence gönüllerde taht kuracak gibi duruyor. Çünkü kendisi görmüyor. Bir Jedi değil ama Force'la hayli ilişkili ve o elindeki özel savaş çubuğuyla ya da sopasıyla diyelim birçok Stormtrooper'ı bir anda alt edebiliyor. O da keyifli sahneler olacak gibi gözüküyor. Ve herkesin en çok merak ettiği, işte içinde olacak mı, ne kadar olacak falan filan diye sorular sorduğumuz Darth Vader. Bütün endamıyla gözüküyor. Darth Vader ile Director Krennic arasında geçen konuşmada ben şöyle bir his aldım. Şimdi Tarkin önceki filmlerde Vali Tarkin olarak tanıdığımız Ölüm Yıldızı'nın yöneticisi zaten kuvvetliydi ve Darth Vader'la böyle normal bir diyaloğa girebiliyordu. Director Krennic biraz daha arıza gibi geldi bana. Böyle diklenerek falan Darth Vader'la konuşuyor ki hani öyle bir şey yapmak için de epey bir arkasının sağlam olması lazım. O ilgimi çekti, böyle bayağı bir kuvvetli bir arkadaşa benziyor.
Onun dışında Darth Vader'ı görmek, tabii hiç sesini duymadık. Ee, ne kadar gözükecek onu da bilmiyoruz. Ama belli ki hani bir diyaloglar olacak, bir sorular, cevaplar, bir şey söyleyecek, o ona ona kalkıp cevap verecek falan. Benim en azından bir camın önünde silüet olarak gözükmesinden işte böyle diyaloglara katılması, bir şeylerin akışını değiştirmesi ya da müdahale etmesi noktasında bana daha çok keyif verecektir Darth Vader'ın bu şekilde gösterilmesi bu filmde. Yoksa her zaman daha önceki videolarda da söylediğim gibi işte orada konu mankeni olarak duracaksa böyle biblo gibi, o zaman çok bir anlam içermeyecek. Çünkü Darth Vader'ın olduğu yerde mutlaka bir şeyler değişir. Hiçbir şey değişmezse güçte bir oynama olur, o değişir. Filmin yönetmeni Gareth Edwards çocukluğundan beri Star Wars hayranı olan bir isim ve bu filmle ilgili başına da gelmedik kalmadı. İşte film gitti Disney'e, yeniden geri döndü, bir daha çekildi yarısından fazlası, aktörler geri döndü, işte bu film olmamış dendi. Gareth Edwards'ın üstüne işte film düzeltici başka bir uzman getirildi. Bu filmi toparla böyle olmaz dediler falan filan. Ama gördüğümüz her şeyde bu filmin çok güzel olacağını, çok özel ve tekil bir Star Wars hikayesi anlatacağına işaret ediyor. Ben anlamadım gitti. Her şeye rağmen yine de ben Gareth Edwards'a güveniyorum. Genç ve başarılı bir yönetmen olduğunu düşünüyorum. Filmin başına gelenler bitti mi? Bitmedi. En son birkaç hafta önce, yani bir ay ya vardır ya yoktur, filmin kompozörü değişti. Yani müziklerini yapan ismi değişti. Daha önce Alexander Desplat'tı filmin müziklerini yapacak olan isim. İşte o da Harry Potter, Argo, Danish Girl gibi, ki Danish Girl'ün muazzamdır müzikleri, yapmış önemli bir isimdi. Son anda onu değiştirdiler. Çünkü bu yeniden çekim aşamasından sonra adam dedi ki ben çok geç kaldım, bu filmi doğru dürüst izlemeden müzik yazamam, ben bu işte yokum. E bu sefer onun yerine J J Abrams'ın kankalarından Michael Giacchino geldi. E onun da C V'sine baktığımızda aslında hiç fena değil. Star Trek Beyond, Jurassic World, Tomorrowland, Jupiter Ascending gibi filmlerin müziklerine imza atmış bir isim. Yani o da boş bir adam değil ki ben de o noktada Star Trek Beyond'un müziklerine bayılmıştım aslında. Yani bayılmıştım derken yani gayet iyi olmuştu anlamında söylüyorum. O gelen isim de boş değil. E bu filmin fragmanında duyduğumuz müzikler de fena değil. Orayı da toplayacaklar gibi duruyor. Totaline baktığınızda darmadağın olmuş bir filmin çeşitli güçler tarafından işte senaryosu değişti, bir daha çekildi, casting bir daha geri geldi, filmi çekti, müzikleri yapan adam değişti, onun üstüne bir tane direktör getirdiler, filmi toplattılar falan. Bu kadar Başına iş gelmiş bir filmin ne kadar iyi bir Star Wars filmi olacağını ben doğrusu çok merak ediyorum. Hani Suicide Squad örneğinde gördük işte, çok fazla müdahale edildi filme şirket tarafından ve ortalamanın çok da üstüne çıkamayan bir film oldu. E sonuçta bunlar sanat eserleri. E karşınızda dünyanın yarısını kapsayan belki de bir Star Wars fan kitlesi var ki memnun edilmeleri çok zor. Özlemle beklemelerine rağmen Episode yedide bile kimsenin ağzı kapanmadı. Bizim de öyle tabii. Onun için bu kitleyi memnun edebilmek çok kolay olmamasına rağmen ve filmin başına bu kadar işler gelmiş olmasına rağmen ben yine de bizim böyle unutamayacağımız, arada bir sıkıldıkça çıkarıp seyretmek isteyeceğimiz kalitede bir Star Wars filmi olacağını ummak istiyorum. Öyle olduğunu hayal ediyorum. Öyle olmasını diliyorum. Eminim siz de benimle benzer şekilde düşünüyorsunuzdur. Lafı fazla uzatmayalım. Çok fazla bekleyecek bir zaman kalmadı. Aralığın on dördünde, aralığın on beşi de benim doğum günüm. Güzel bir doğum günü sürprizi olur umarım benim için. Aralığın on dördünde bizlerle buluşacak artık Rogue One ve öyle veya böyle bir Star Wars eseri olarak seyredip tadını çıkarmaya çalışacağız. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu Türkçe altyazılı fragmanı ve fragman yorumlarımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz paylaşırsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve güç sizinle olsun.